Evet, İlhan Varank, Anadolu İmam Hatip Lisesi vs Basan Zorlu. <laughs> Masar kanka, Masar zorluyormuş. Evet, maç başladı şu an. Evet. Şu an paslaşıyorlar. Evet, orada Muhammed Emin Erdoğan'ın presi. Erdoğan iyi prens yapıyor. Evet, Musa topu kaptı. Muhammed Emin Erdoğan top. Übeyt pas hatası. Übeyt topu çalmaya çalıştı, çalamadı fakat. Übeyt'ten bir pas hatası geldi. Bilal orada araya giren isim. Bilal topu aldı. Bilal. Topu kaptırdık. Evet, şu an Burak topu aldı. Burak çok iyi ilerliyor. Burak'tan araya güzel bırakış fakat defans araya giren isim.
Kal. Kalsın bir konuş Anıl. Hasan kal. Hasan da. Anıl git Anıl. Übeyt. Übeyt dönen topa kal. Baki Hasan.
Evet, burada teknik direktörümüz Berkan.
Übeyt dönen topta kal. Gelirsin şut.
Evet, güzel fakat gol değil tabii ki, offside. <clears throat> Evet, maç başladı. Kaleci yakın başladı. Evet. Karşı rakibin ismini bilmediğim için şey yapamıyorum. Evet, kötü bir pas hatası. Top kaptırıldı. Hasan. Hasan Çandır. Hasan Çandır'dan Muhammed Emin Erdoğan. Top taç. Taç karşı takımın. Evet. Taç kullanıldı. Hasan araya giren isim. Orada Bilal. Bilal topu aldı. Bilal çok iyi Bilal. Bilal çok iyi mücadele ediyor. Top Burak. Evet, Burak. Burak'tan Übeyt. Übeyt Baki. Baki'den Übeyt. Çok iyi 1-2-1. Evet, Übeyt açtı ortayı. Biraz geriye gitti top. Hasan Çandır çok kötü vuruyor. Çok iyi bir paslaşma oldu orada. Takımımızın düzenini gördük. Ne kadar iyi paslaştığını gördük orada. Uyum içinde böyle ilerlerse bu maçı alırız. Evet, uzun bir top. Anıl araya girmeye çalıştı. Topu alamadılar. Evet, şu an ilerliyor karşı takım. Şık hareketler. Evet, Tufan araya girdi. Tufan topu aldı. Tufan'dan Burak. Burak'tan şık bir çalım. Burak bir çalım daha. Burak'tan iyi pas. Fakat defans araya girdi. Top Musa. Musa iyi pas değil. Fakat Muhammed Emin Erdoğan topu aldı. Muhammed Emin Erdoğan. Erdoğan'dan Bilal vurdu. Daha iyi Bilal, hadi aslanım. Evet.
Elle başlandı. Übeyt araya girdi, çok iyi. Musa, top Musa'da. Musa Kan. Anıl. Baki. Burak. Burak pas hatası geldi. Übeyt araya girmeye çalıştı. Fakat pas geldi. Bilal araya girdi, çok iyi. Musa, top Musa Kan. Musa'dan top Bilal'de. Evet, Baki. Bilal. Anıl. Anıl'da. Anıl'dan iyi bir pas. Top Tufan Kan. Tufan'dan Muhammed Emin Erdoğan. Muhammed Emin Erdoğan. Fakat Bilal top kaptırdı. Evet, köşe vuruşu. Köşe vuruşu takımımızın iyi bir köşe vuruşu fakat top karambolde ve gol. Bilal Karadeniz golü atan isim. Takım arkadaşının yanına gidiyor. Gol sevinçlerini yaptı. Evet. İlk golü attık. Maç başladı şimdi bir daha. Evet, karşı takımın biraz morali düştü. İlk golü yedikleri için herhalde.
Ya oğlum konuş ya Kadir. Kadir. Konuşun, düşmemesi lazım be.
Evet, top Musa. Musa arayı gördü. Çok iyi Tufan Kan. Tufan çekti. Tufan çalım denedi.
Tufan.
Kadir topu uzaklaştırdı. Hasan Çandır. Çandır'dan Musa. Musa. Musa çok iyi bir ama hızlı bir pas. Burak bakalım tutabilecek mi? Çıktı top. Burak iyi koştu ama top çok hızlıydı. Evet, kaleci yakın başladı. Evet, şu an çok iyi bir düşünce. Çok iyi bir pas geldi karşı takımdan, rakip takım. Rakip takım çok iyi geldi. Çok iyi geldi, vurdu.
Bravo Anıl.
Az farklı dışarıda. Okulumuzun stoperi Anıl İşler çok iyi bir müdahale yaptı.
Haydi haydi.
Evet, köşe vuruşu karşı takımın.
Samet, Kadir, Kadir.
Evet, yakın bir köşe vuruşu başlandı. İçeri. Fakat araya giren isimler var. Übeyt. Top Übeyt Akçelik. Übeyt topu sürüyor. Übeyt.
Oyna lan, oyna Musa'ya.
Übeyt terse dönse daha iyi olabilirdi.
Bilal var, Bilal var, Bilal çevir, çevir, çevir.
Evet, Bilal.
Çevir. Oradan geldi Musa. Sakin.
Top Baki'de. Baki iyi düşünce fakat geçmedi. Top Bilal. Bilal Karadeniz. Bilal Karadeniz'den Übeyt'e.
Sakin, geldi, geldi. Aç Kadir, aç. Aç Kadir var. Aç Anıl, Var.
Übeyt'ten Kadir.
Hızlı. Oğlum hızlı. Anıl var diyor size.
Top Anıl.
Sakin. Baki.
Anıl topu süren isim.
İndirmeye git. Çeksin içeri atar ya da sen. Gitme şimdi. Şimdi değil, oynadığında bura. Yapma beyler, stoperler. Anıl.
Stoperler iyi anlaşamıyor.
Dalıyor, ediyor.
Muhammed Emin Erdoğan ikisini birbirine vurdu. Muhammed Emin tersi iyi çevirdi fakat iyi çeviremedi.
Sen de Baki döndürme, bravo.
Evet, Bilal araya girdi, topu kaptı.
Açtı Anıl.
Top Anıl'da.
Kadir.
Anıl, Musa Kan. Musa'dan güzel bir çalım. Musa ilerleyebilecek mi? İlerleyemedi. Bilal araya girdi. Çok iyi Bilal. Bilal topu sürüyor. Bilal'den iyi bir pas denemesi fakat top geçmedi. Evet, Bilal topu çevirdi. 2'ye 1 denemesi fakat geçmedi.
Bak Anıl bozdunuz dörtlüyor Kadir.
İyi deneme fakat Anıl İşler topu aldı. Übeyd Akçelik. Übeyd'den Muhammed Emin Erdoğan. Muhammed Emin Erdoğan fakat top geçmedi.
Tek tek.
Evet, Anıl uzaklaştırdı. Übeyd. Übeyd'den şık bir dokunuş. Hasan Çandır.
Ayağa beyler, Tek, düşürme.
Kötü bir pas.
Tek.
Evet. Şu an Baki.
Ayağa ayağa.
İyi pas denemesi fakat top yavaş. Übeyt orada topu kaptı.
Kale çek.
Evet, kaleci topu aldı. Ben de izlemekten maçı çekemiyorum.